Alparslan Türkeş hakkında kısa bilgiler. bir. M H P'nin kurucusu, bin dokuz yüz altmış dokuzda Milliyetçi Hareket Partisi'ni M H P kurarak Türk milliyetçiliğinin lideri oldu. iki. Askeri geçmiş, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde subaylık yaptı, disiplinli bir liderdi. üç. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi, darbenin ardından başbakan yardımcısı oldu, darbe sürecinde önemli rol oynadı. Milliyetçi lider, Türkçülük ve Türk-İslam sentezi düşüncelerini savundu, ne mutlu Türk'üm diyene sloganını yaygınlaştırdı. beş. Karizmatik konuşmalar, etkileyici hitabetiyle geniş bir takipçi kitlesi oluşturdu, ülkücü hareketin simgesi haline geldi. altı. Siyasi miras, bin dokuz yüz doksan yedide vefat etti ancak ideolojisi ve hareketi Türkiye'deki milliyetçi akımlar üzerinde güçlü bir etki bıraktı. yedi. Kıbrıs'a duyduğu ilgi, Kıbrıs'a olan ilgisi ve desteklediği Türk Mukavemet Teşkilatı ile tanınır. sekiz. Askeri darbe ile ilişkisi, bin dokuz yüz altmış darbesine katılmamış ancak darbeye karşı tavrı onu siyasi bir figür haline getirdi. dokuz. Etkili Gençlik Hareketi, Ülkücü Gençlik Hareketi'nin gelişmesinde önemli bir rol oynadı, gençlik arasında geniş bir etki yarattı. on. Türk milliyetçiliği, Türk milletinin kalkınmasını ve ulusal birliğini savundu, milliyetçi hareketin en güçlü liderlerinden biri oldu.